İki elini alabilirsin.
İstanbul'da kar yağıyor. Evet, ne güzel.
Gel.
Heh.
Neredesin? Aylin'in kirpiğine bak.
Aylin sen de at bana.
Gel gel. Ağzını aç Aylin, böyle yap. Bak bak Aylin.
Wow! Wow!
Bak benim suratıma bak bak.
Wow! Wow!
Kız sen kardan kız olmuşsun.
Kardan kız.
Evet.
Kardan kız, kardan kız.
Baban kardan adam, kardan kadın, kardan kız.
Kanalıma abone oldu yani.
Kirpiklerine bak. <laughs> Aylin'in kirpiklerine bak.
Anne ağlıyor. Anne lütfen.
Ne güzel baksana, bir ışın oraya
Anne.
Evet ya, çok güzel.
tutuyor bir daha. Bak.
Anne lütfen.
Ne yazmış?
Anne. Anne lütfen.
Abone oldu Aylin.
Anne elimi tut. Elimi tut anne elimi.
Elini tutacak bir şey yok. Buradan alabilirsin.
Ben karı çok seviyorum da Aylin.
Ben kıvıracak. Anne ağlama.
Bak bak bak.
Bak Simge ablam da gelmiş.
İyi akşamlar.
Anne elim, anne elim. Anne ver bana. Anne ayağıma geliyor.
Al.
At. Hoppa bana geldi Aylin.
Anne.
Heh.
Anne.
Şu yola geçsene.
Aferin, yesene.
Şuraya geç. Hı.
Gel, araba geliyor.
Yol kayar bak burada.
Anne kayıyor. Anne kayıyor. Baba elimi tut.
Heh. Tutuyorum Aylin. Heh, gel.
Tut elimi. Anne.
Aylin bak.
Kız yeme soğuk soğuk. <laughs> Güzel mi Aylin? <laughs>
Yani eldivenimi bulmam lazım.
Karı yiyor. Dur kız ne yapıyorsun? Bak bak Aylin kar güzel mi?
Karı
Ha, yiyeceğim.
<laughs> Yiyor.
Özlem. Getirsene çocukları.
Aylin oyna bakayım karla.
Bak nasıl oynayayım? Atacak.
Dur dikkat et.
Baba benim için. Baba kayı yiyeceğim ben.
Kar mı yiyeceksin? Dur.
Evet. Baba elimi tut. Baba elimi tut.
Al, al şu karı. Hı. Hadi. Güzel mi Aylin tadı?
<laughs> Tamam çok yeme. Hayatım benim eldivenim var. Ben onu çıkartırım yarın.
Çıkartırsın. Aylin. Bak.
Tamam daha yemek yok.
Ne güzel yani değil mi Aylin?
Ay bu. Baba. Baba.
Asım sen tutsana çocuğu.
Baba.
Tut.
Baba. Baba anneme ver beni.
Al sana. Al sana.
Baba kayı ver bana. Baba kayı.
Al sana.
Al sana. Al sana. Al sana.
Aa.
Aylin nasıl?
Baba kar yağdı bana kar.
Güzel. <laughs> Daha başka.
Kardan kız oldu.
Evet kardan kız.
Aylin. Aylin bir şey diyeceğim. İlk defa mı kar görüyorsun? Mutlu musun?
Evet. Mutluyum.
<laughs> Biz de çok mutluyuz. Ağzına kar geliyor mu? Aç ağzını bir.
Anne. Anne.
Aylin. Bak ışığa baksana, bak böyle ışığa bak.
Elimi tut.
Sen çocuğu bırakmasana.
Aylin ışığa bak anne.
Sen çocuğu bırakma.
Bak şöyle ışığa bak.
Hayır.
Kara bak kara.
Ha.
Gördün mü?
Anne. Anne babaya bak.
Evet. Çok güzel oldu.
Aylin'in botları ne güzel. Mickey Mouse'lu.
Evet.
Evet bak.
Evet.
Aa, bu da ya.
Evet, orada da var Mickey Mouse. Evet. Ne yapıyorsun kız sen öyle?
Eldivenimi niye almıyorsun?
Ha?
Eldivenimi.
Bak bak.
Sokaklara baksana hayatım şurada.
Ha.
Anne anne. Anne bana bak. Anne. Anne. Vallahi değil mi?
Aylin. Hadi kar versene çocuğa. Karla oynasın. Bizim ellerimiz... Aylin senin eldivenin var. Bizim eldivenimiz yok.
Bizim eldivenimiz yok. Biz hazırlıksız yakalandık.
Evet.
Evet.
At babana hadi.
<laughs> At bakayım. Oo. Beni vurdun ama.
Evet.
Bir daha vur.
Tuu! Bir daha vurdu beni.
Baba elbiseni sor.
Aylin kardan kız.
Bir şey olmaz. Evet.
Kardan kız.
Evet.
Kardan kız.
Evet.
Baksana hep kafası kalınmış. Ellerini üşüdü mü?
Yok.
Üşümez tabii. Bizim elimiz üşüdü ama. Aylin ne güzel göründü.
Baba tipime bak.
He?
Tipime.
Tipine mi bakayım? <laughs>
Hayatım her bir kar tanesi bunlar hiçbiri birbirine değmeden iniyor yere, biliyor musun?
Nasıl yani?
Kar tanesi. Her birini bir melek indiriyor.
Evet.
Tekrar sıraya giriyor.
Evet.
O sıra ona ömür boyu gelmiyor. O kadar çok melek var.
Değil mi? Evet.
Arkadan adam yapalım hadi.
Eldivenimiz yok ama. Hayatım şey yap, az küçük bir kardan adam yapsana Aylin, onu kapat.
Tamam dur. Aylin şimdi sana kardan adam yapalım mı?
Kardan adam yapalım senle.
Ama şu an kardan...
Al bunu at babana.
Evet Aylin.
Al.
Aylin'in kardan adamı bu şekilde oluyor.
Babana babanın götüne.
Kendi kadar küçücük.
At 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 at.
Kardan adamı bir de ay bana geldi Ayloş.
Gel böyle, gel böyle.
Ayloş.
At hadi.
Ayloş bu kardan adamı kim yaptı? Sen mi yaptın? He? Bak bakayım şuna.
Aylin ekmek mi
Evet ben.
Evet.
bölüyorsun? Ne yapıyorsun?
At, at bakayım.
Gülüşüm şaka yaptım.
Oo.
Böyle şey koyarsın, gülmüş kahkahasın.
Bak bakayım.
Kız sen ekmek mi bölüyorsun? Ne yapıyorsun kız? Böyle bak şimdi.
Araba yapacağım.
Arabaya mı?
Dur dikkat et.
<laughs> Attı.
Dikkat et.
Anne ayağına düştü.
Dur kız, heyecandan da yatmış.
Allah'ım ya.
Ya.
Ayloş güzel mi?
Anne nazar.
Kardan adam da bitti. Ana burnu nerede bunun Aylin? Burnunu kim çıkardı bunun?
Üşüyor beni.
Üşüdü mü elin?
Burnu.
Hayır.
Babana at, at kızım onu babana.
Burnu şöyle olsun. <laughs> Puh.
Hepsini at. Büyük at.
Bana mı attın Aylin?
Anneciğim büyük at.
Of ayağım acıdı.
<laughs>
<laughs> Ayağım acıdı Aylin.
Kardan adam yapalım senle.
Evet.